Abi hadi bir kalk, abdest al da beraber bir namaz kılalım be. Kardeşim ateistim ben, ateist. Bırak şu boş işleri, oyalama beni, uyuyacağım. Niye öyle yatıyorsun sen? Al işte, cahilsin. Biraz ilim, bilim öğren. Adamlar araştırmış. Bu şekilde sağ elin üzerine yattığın zaman beyne giden frekanslar insanı daha çabuk uykuya dalmasına sebep oluyor. Adamlar bulmuş öyle mi? Sana Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünnetinden bahsedeyim mi? Yatacağı vakit sağ tarafına döner, başını sağ avucunun içine koyar, o şekilde uyurmuş. Çünkü uykuya dalması daha kolay olurmuş. Aynı senin yapmış olduğun gibi. 1400 sene öncesinde. Yapma ya, gerçekten mi? 1400 sene önce. Abi hayırdır? Neyin var? Ne olacak? Her yerim ağrıdı. Spor salonuna gitmek şart oldu. O kadar dedim sana. İşte biraz namaz kılsan şu ağrıların az da olsa dinecek. Yine mi namaz ya? Ne alakası var? Namazın ne faydası olacak insana? Bak güzel abim. Bir günde farz ve sünnet namazlarının toplam rekat sayısı 40. Bu 40 rekat namazı kılarken yapmış olduğumuz rükûler, secdeler ve diğer hareketler vücudumuzdaki tüm eklem noktalarının hareket etmesini sağlar. Bu hareket dolayısıyla da vücudumuzdaki kan akışı en ücra noktalara kadar çok kolay bir şekilde ulaşır. Bunu bir insanın bir ömür boyunca sürekli tekrar ettiğini düşünsene. Muazzam bir formül, muazzam bir reçete, değil mi? Aslında mantıklı ama sen benim aklımı çelmeye çalışıyorsun. Ateistim ben, ateist. Ne okuyorsun sen yine öyle? Senin aklın ermez. Big Bang teorisi, büyük patlama. Adamlar 20. yüzyılın başlarında bulmuşlar. Dünyanın nasıl oluştuğunu anlatıyor. Sen Kur'an'ını oku. Cahil geldin, cahil gideceksin. 20. yüzyıl öyle mi? Güzel, çok güzel. Ama biraz geç kalınmış. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki, biz göğü büyük bir kudret ile bina ettik ve şüphesiz biz onu yine genişleteceğiz. Yani dünyanın sürekli genişleyeceğini söyleyen bir Allah'ımız var. Ve bunu bize 1400 sene öncesinde haber veriyor. Bu bilgi gerçekten Kur'an'da var mı? Yok ya. Sen benim aklımı karıştırmaya çalışıyorsun. Ateistim ben, ateist. Yemezler.
Abi hadi camiye. Geliyor musun? Cami mi? Ya ne işim var benim camide? Ateistim ben, ateist. Yapma be abi. Ahiret var, hesap var, sorgu var. Yapma be. Ahiret mi? Ya yok ahiret falan, sorgu bilmem ne. Kandırıyorlar sizi. İnanmayın böyle şeylere artık. Aynı bu şekilde ahirete inanmayan birine Hazreti Ali radıyallahu anh şu şekilde cevap vermiş. Eğer ahiret yoksa benim kaybedecek olduğum bir şey de yok. Ama ahiret varsa sen ne yapacaksın demiş. Aynısını şimdi ben sana soruyorum. Ahiret varsa sen ne yapacaksın? Aslında dediklerini düşünmedim değil. Çok düşündüm ama ateistim ben, ateist. Abi niye hep ateistim, ateistim deyip duruyorsun? Anladık ateistsin. Ne demek istiyorsun? Beni kurtar mı demek istiyorsun? Anlamadım ki. Ya aslında bakma sen benim sürekli ateistim falan dememe. İçimden bir ses gerçekten kurtar beni diyor resmen. Tövbe etsem Allah affeder mi? Güzel abim, Allah sonsuz merhamet sahibidir. Ne kadar günahın olursa olsun bir tövbene bakar. Sen bir uğra, bence affeder.